Selam arkadaşlar. Şu an Koh Phangan'ın en tepe noktasına az önce çıktım. Bu Haad Rin denilen bölgede ve aşağı iniyorum şu anda. Yani hiking yapıyorum. O sırada bir video çekeyim dedim. Trump'ın gelmesine artık 5 gün var. Bu arada doğum günüm. <laughs> 15 Ocak. Trump'ın gelmesine de 5 gün var demek oluyor bu. 20 Ocak'ta başkan olacak. Yemin edecek. Bugün konuşmak istediğim konu Trump başa gelince ondan en çok beklenecek olan dış politika hareketi. Konuşulan o ki Trump başkan olduktan sonra en zor zamanı ne Çin geçirecek ne başka bir ülke en çok veya Rusya. Hani onlar, Rusya zaten kendi derdi var. Ama en büyük fark büyük ihtimalle İran'ın yaşaması bekleniyor. Çünkü İran muhtemelen bir sonraki noktada, şu anda bir köprüden geçiyorum. Şöyle bir göstereyim bu arada. İran'ın zor günler geçirmesi bekleniyor. Çünkü İran'a Amerika'nın saldırması stratejik hedefleri anlamında birçok yönden onların işine gelen bir nokta. Şöyle ki, bir zaten şu anda Filistin'le biliyorsunuz İsrail arasında bir barış anlaşması önümüzdeki günlerde bekleniyor. Şimdi o olursa bütün bu tabii hesaplar değişir. Hani oldu olacak deniyor. O yüzden bilmiyorum ama İran'a neden Amerika'nın saldırması beklendiğinden bahsedeyim. Ve neden belki de aslında hakikaten bu oldu olacak denilen, hatta belki oldu şu anda, uzun zamandır internete bağlanamıyorum. Anlaşma bu diyeceğim şeyi değiştirir. Şöyle ki İran, Amerika'nın şu anda en büyük dertleri olan hem Rusya hem Çin konularını çözmesine yardımcı olacak bir ülke. Eğer İran'ı Amerika engelleyebilirse, bir şekilde oyalayabilirse ve petrol ihracat yapmasını engelleyebilirse, o zaman şöyle bir durum olacak. Böyle bir durumda Rusya'ya gidecek olan, yani şu anda en çok Çin ve Rusya bu petrolleri kullanıyor İran'dan gelen ve o durumda İran büyük bir problem yaşayacak. O yüzden Daha doğrusu o ülkeler bir problem yaşayacak. Pardon, İran zaten ekonomik olarak şu anda sıkışık bir durumda. Ama Çin ve Rusya için de hiç kolay olmayacak böyle bir gelişme. Çünkü petrol alamayacaklar. Zaten Çin çok bu konuda çok aç ve hani petrole çok aç bir ülke. Ama Körfez'den vesaire alması gerekiyor. Şu anda karayoluyla tek alabildiği ülke İran ve İran yolunu kullanıyor yani. Alabileceği ülke daha doğrusu. Eğer bir de deniz yolları kapanırsa, ki o da söz konusu, onu daha önceki videoda da zaten bahsetmiştim. Çünkü şu anda işte Baltıklarda vesaire birkaç hareket bekleniyor. Yani öyle bir durumda hakikaten işi zor olur Çin'in. Yani bu da Amerika'nın çok işine gelecek bir durum. Burada yavaş konuşuyorum çünkü bir yandan yola çok dikkatli olmam lazım. Şöyle göstereyim. Çok daracık yollardan yürüyorum. Diğer ülke ise dediğim gibi Rusya. Rusya'da da şöyle bir sıkıntı olacak. Onlarda da İran'dan biliyorsunuz Şahit dronları alıyorlar. Hani o dronları durdurmak anlamında bu faydalı olabilir Amerika için. O yüzden hani Amerika'nın İran'a bu şekilde saldırıda bulunması açıkçası bekleniyor. Ama göreceğiz peki nasıl olacağını. Ve şunu da söyleyebilirim. Önümdekilere çok yaklaşmamak için biraz duruyorum şu anda. Şunu da söyleyebilirim. Dediğim gibi Trump ama bir yandan da Biden hükümeti bir an önce anlaşma sağlamak istiyor şeyle, Filistin ve İsrail arasında. Çünkü iyi bir geçmiş bir legacy bırakmak istiyor şeye, Demokrat Parti'ye. Demokrat Parti bunu talep ediyor. Aksi takdirde bir sonraki seçimlerde hani elleri zor, yani işi zor olacak. Zaten hani çok iyi bir ekonomi bıraktım falan diye en son geçenlerde bir Biden tweet attı. Klasiktir o. Hani herkes çok iyi iş çıkarttım falan filan. Hadi bakalım bundan sonra ne olacak falan demeye çalışır. Biden de onu yaptı. Göreceğiz ne olacağını. Ama durum budur arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi İran o yüzden şu anda tehlikeli bir durumda. Orada eğer şu Hamas'la İsrail arasındaki anlaşma sağlamazsa bu Trump'ın yeni döneminde epey haberler duyabiliriz. Artı deniz yolları ile ilgili genel olarak bütün dünyada haberler duyabiliriz. Yani sonuçta Amerika Çin'e direkt saldırmak istemeyecektir. Bence şu an dediğim gibi bu Panama, Menama vesaire çıkışlarıyla şu anda bir pazarlık masasını hazırlamaya çalışıyorlar. Hani sen Tayvan alırsan, sen şunu yaparsan, bunu yaparsan benim de böyle elimde kozlar olabilir. Hani daha önceden görülmeyen kozlardı bunlar. Bunu diyor Amerika. Ama bir de bunun bir üst noktası, eğer bunlar da işe yaramazsa dediğim gibi önce deniz yolları kapatılacak. Deniz yolları kapatıldıktan sonra da İran'ın petrol hem kabiliyetleri hem de karayolu kapatıldığı zaman dediğim gibi Çin'in işi iyice zorlaşacak. Beklenti bu şekilde. Göreceğiz neler olacak. Umarım bu noktaya gelmez. Umarım dünya barışçıl bir şekilde bütün bu problemleri çözer. Ama benim okuduğum analistlerin maalesef bu konuyla ilgili görüşleri, beklentileri bu şekilde, bunu aktarmak istedim. Kendinize iyi bakın.